Herkese merhabalar. Bugün sizlerle mide asidini artırmanın ve sindirim enzimleri desteklemenin yollarından bahsedeceğim. Reflünün mide asidi fazlalığından değil, mide asidi eksikliğinden olduğunu artık biliyoruz. Şu an sindirim şikayetlerinin, otoimmün hastalıkların, besin duyarlılıklarının çoğunun mide asidi eksikliğinden ve sindirim enzimi eksikliğinden kaynaklandığını da biliyoruz. Şimdi mide asidini artırıp sindirimi desteklemek için yapmamız gerekenlerden kısaca bahsedelim. İlk olarak yemeğe sakin oturup yemeğe odaklanmalısınız. Hızlı bir şekilde ayaküstü beslenmek sindirim sorunlarına yol açabilir. Yemekten yarım saat önce ve 1 saat sonraya kadar sıvı tüketmemelisiniz. Yiyecekleri çokça çiğnemelisiniz, sindirime destek olmalısınız. Elma sirkesi ve fermente sebze turşuları sindirim enziminizi aktive etmek için doğal yöntemlerdendir. Fermente besinlerin içerisindeki histamin sayesinde mide asidi artar. Histamine duyarlı olan kişilerde fermente besinler alerjik tepkilere de yol açabilir. Bu sebepten beslenme önerileri kişiye göre değişiklikler de gösterir. Lahana suyu mide asidini desteklemenin bir diğer yoludur. Lahana suyunu tüketemiyorsanız fermente lahana suyundan mutlaka yararlanın. Pancar ve pancar kıvas tam bir sindirim dostudur. Öğünlerinize ekleyebilirsiniz. Limon mide asidinizi artırmada yardımcıdır. Yemekle birlikte limon suyu kullanabilirsiniz. Ayrıca ananas, papaya, kivi, muz, avokado, arı poleni, elma gibi besinler sindirim enzimleriyle benzer etkilere sahip oldukları için yemeklerle beraber kullanabilirsiniz. B grubu vitaminler ve çinko mide asidi üretimi için oldukça önemlidir. Eğer eksiklikler varsa doktor kontrolünde eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.